Merhaba arkadaşlar, kanalıma Karataycan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle diyete, diyabete özel un, yağ ve şeker bulunmayan içinde bir tatlı yapacağız. Bunun için bir tane yumurtamız, 1-2 kaşık süt ve bir kaşık da fıstık ezmesi var. Bir çay kaşığının ucu kadar da tarçınımız var. Bunları iyice çırpıyoruz. Ve tavamıza birazcık yağ döküp, zeytinyağı döküp fırçamızla yağlıyoruz. Bu bir nevi krep oluyor. Kısık ateşte krebimizi pişiriyoruz. Arkalı önlü güzelce pişiriyoruz. İçine koymak için de bir tane muzumuz var. Muzumuzu dilimleyip krebimizin arasına koyuyoruz ve dürüm gibi sarıyoruz. Üzerine ise çok güzel bir sosumuz var. Bunun için de bir kaseye bir yemek kaşığı kakao, yine 2 kaşık yemek kaşığı kadar kattım ben, sonradan da ekledim. Süt. İyice karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tahin kattım ben tatlandırması açısından. Ve bunu da iyice çırptıktan sonra krebimizi, bir nevi tatlımızı süslüyoruz. Buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Herkese afiyet olsun. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.